I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Evet. Şimdi
'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
bugün perch avındayız.
The pain is never gonna stop if it's controlling you.
İlk atışları yapacağız.
I know that time can heal it all, I just gotta get through.
İlk bir iki atıştan sonra gerekli detayları vereceğim arkadaşlar.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood.
Hangi yemleri kullanıyoruz, hangi takımı kullanıyoruz.
But then I cut myself off from the rest of the room.
Günaydın.
I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man.
Vibrasyonlarla güne başladık.
I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy.
Biz nerelerde arıyoruz?
I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly.
Hayvan önümüzde su üstü yemleniyor.
Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Aldım.
'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Kayıttaymışım, kapattım. Ha, sen de mi aldın?
Ufak ama.
Ufak ufak. Evet, şöyle ufak dediğimiz arkadaşlar. Karıştan 2-3 parmak büyük, yani 25-26 santim. Yakışıklı. Evet, hadi bakalım.
Balık tam sesin önünde. Bayağı.
Ha, şurada vurdu ha.
Kenarda vuruyor ya.
Mal yalıda. Evet, yine böyle ufak bir genç. Bunu da şöyle gönderiyoruz. Kıyı çok. Sabahın gün ışımasıyla beraber ilk bu Supro'nun çok eski serilerinden bir vibrasyon 21 gram. Bununla başladım. Şimdi hedef balık büyük olduğu için şu ana kadar 2-3 tane balık aldım bununla. 2 tanesini kameraya gösterebildik. Şimdi bununla biraz daha devam edip renk falan değiştireceğim. Vadiden beri gelen rüzgar biraz
Sürüyor.
hem uzak atış yapıyoruz hem çok derin bir su en dibe kadar oturtuyoruz. O yüzden attıktan sonra biraz bekliyoruz. Sarmamız da bayağı bir uzun zaman alıyor. Evet, bir tane aldım. Bu güzel bir balığa benziyor. Güzel bastı vallahi. Bakalım. Oo. Yakışıklı. Gayet başarılı. Evet, sabah ilk aldığımdan biraz daha büyük.
Kışlığa geçelim.
Güzel bir perch. Tekrar büyümesi için gönderiyoruz. Haydi bakalım. Büyüyüp gel yavrum. 52 santim olduğunda tutacağım seni. Malyalı'da ama sana bir şey söyleyeyim mi? Uzaktan ve dipten aldığımız balık çok büyük olur.
Ya şey, bence birazcık güneş istiyor hayvan.
Tabi tabi. Yok fark etmez. Büyük küçük de o güneş çok fark etmeyecek de.
Yok açacak abi, açacak abi de yarım saat 45 dakika, bir saat sonra montu falan çıkar.
Aynen dağın pusu bu ya.
Yani o pus sürecek gidecek.
Zaten fark ettiyseniz pusla beraber geldi soğuk. Yalnız 20 metre falan çok. 20-25 metre rahat var. Derinlik. Şu an videoya sudaki oynamalar yansıyordur. Pörçler su üstünden de çok güzel avlanıyorlar. Yani resmen hayvanın atlayışını, balığı net bir şekilde görüyoruz. Oo, yine güzel bir balık aldık.
Ya yuvayı buldu.
Evet. Yine güzel bir yakışıklı. Yine beyaz vibrasyon.
Yandım bile. Hep beyaz vibrasyon alacak. Ha gerçi Strike Pro'nun 7 gramında var beyaz vibrasyon sadece.
Şöyle gayet güzel. Yakışıklı daha. Şimdi yani genelini salacağım ama birkaç tane alıkoyacağım. Lezzetli bir balık. Yemesini seviyoruz.
Yapıyor. Öyle bütün gücü düştükçe
Şimdi bir iki tane de
alamadım.
Oo.
Çılgın. Yandan çarpıldı buna resmen ya. Şurada dibimde.
Şey dalarken gördüm.
Yemin yanında sorti yapmaya çalışırken. Ama gözden takılmış hayvana ya. Kıpırdayamıyordu.
<laughs> İrfan abi. O kadar kısa.
Hayvan çok dipte değil mi acaba ki?
Aa, vibrasyona dönüyor.
Tabii canım, vibrasyon candır, gerisi heyecan. Aldım.
Ne?
Bir basıyor, bir şey yapıyor, fena değil. Bu da intihar.
Alamadım.
Yo, ağızdan girmiş bunu. Nasıl?
Dışına geliyor.
İrfan abi duble çalışıyor. Ama o lrf kamışıyla onlar kalkacak mı?
Yakar yakar. Allah varsa.
3,5 kilo bir sazanım vardı. Aldı sizin arkadaş.
Öyle mi? He.
Maşallah ha. O 3 tane mi ya?
İki tane.
İki tane.
Yer olsa üçüncüde de alacak. Yandan takılmadıysa güzel. Evet.
Evet, güzel bir perch daha.
İki diye milletin hakkını gasp ediyorsun.
Evet.
Aldım da.
Güzel. Çok güzel abi. Kaç tane? Heh, bitti. Kurtardım yavru. Hadi bak. Ölümüne kaç.
Ya seviyorum balık seni.
İrfan abi yeşille beyaz ağırlıklı çalışıyor şu an bu.
Bunu da salıyoruz. Biraz jobs diye ses geldi ama. Hazır şimdi vibrasyon değiştiriyorum.
Evet değiştir bak.
Vibrasyonlarımıza beyaz bugün işini yaptı. Şimdi vibrasyonlarımızdan hangilerini taksak? Yine aynı.
Evet, strike'ları bırakıyor.
Şöyle Tiger desene geçeceğim. Yine 21 gram. Balık büyük. Yani hedef balığım büyük. Böyle ufak balıklar için aslında daha ufak vibrasyonlar kullanabilirim ama ben şimdi büyük yem, büyük balık diyorum ve aynı beyazın Tiger desenine geçiyorum.
Sadık balığa ver. Bunu da Allah'ın başkasına.
İnşallah bak başka birilerine geçirmemişler.
Yok, Cüneyt abine gel.
Ha. Evet.
Başkasına getirme. Baksana kaç kilo olmuş? Ama o zaman
Neyle aldı acaba sezonu?
değil mi ya?
Ha.
Aldı.
Aldı mı?
Aldı da büyük değil herhalde. Aynen. Çılgın bir
Ama geçen gelmedi, hep peşindeydi balık.
yakışıklı.
Ya abi şimdi çok çok geç büyüyen balık. Yok yok, geç büyüyen balık. O şimdi o büyük küçük çizgi bir pozisyon basın sesi geliyor.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man.